Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir tane yeni seriye başladık. İşte hesabını güçlendirebildiğin kadar güçlendir diye. Şimdi onu yapacağız. Arkadaşım yeterince güçlenmiş. Şimdi fokuslarına bakacağımızda Speed 30, Speed'e basmanıza gerek yok pek fazla. Zaten o kalkanı güçlendiriyor sadece. T'ye basınca kalkan oluyor. Ondan sonra Kagune 308 iyi iyi. Durability 308, Speed 308. Hesap iyi mi? Bence iyi. Şimdi bu hesabı bir de biz güçlendireceğiz. Oyunu bilmeyen varsa size şöyle anlatayım. Oyunun amacı tüm kaguneleri açıp hepsinde de güçlenmek. Mesela bu 175 milyonluk Kagune. Koshi 250 milyonluk, 250 milyonluğun dördüncüsünü açınca o zaman oyun bitiyor. Diğer Kagune, diğer CCG olunca ondan da hepsini açınca oyunumuz bitiyor. Yani bu kadar. Bazen işte bakın bu Eto oyun daha yüklenmediğinden onu göremiyoruz. Neyse biz şimdi yeterince güçleneceğiz. Ben şu anda Ahmet'in hesabındayım. O da benim hesabımda. Hızlıca gidelim. Şuradan. Onun Kagunesi neymiş? Bir bakalım. Oyun daha yüklenmedi bu arada. Ben de yeni girdim zaten. İşte bu Takizawa K1 miydi neydi? Ve evet, bu 500 binlik Kagune. Şu anda arkadaşımla arıyorum. Bir dakika la, basıldık. Niye bu durmadı? Arkadaşlar devam ediyoruz. Yaptım 400 bin RC, adam geldi beni öldürdü. Neyse. Zaten o adam pek fazla kişi kesemiyor. Şuna bak, şuna bak, içinden kuyruk geçiriyor. O zaman biri ışınlanıyor. 12 fokus verdi. 12 fokus oldu. Hepsini şimdi basacağım. Arkadaşım beni 1 milyon yaptı. Ya görev yapmadım. 12'sini de Kagune'ye basacağım. Yap istersen bana. 12'sini de Kagune'ye basacağım. Niye derseniz şunlara artık tek atsın bir zahmet. Tamam, şu tek atabilir de. Hızlıca bir çıksın, hemen çıkmasın ama. İşte bakın bu tek atabiliyor da birinin de tek atması lazım. Ben şu anda Cihat Kralife'de olsam bunu keserdim. %100 imkanlarla. Ha işte bak şu dönem beni kesti. Ahmet.
İşte o adam bayağı güçlü. Ben kalkana gideyim en iyisi. Şu training'i de yapacağım. Ne kagunesi? Ne kagunesi? Ama hayır, ben onu videoda alacağım. Unuttun mu? Neyse arkadaşlar, şimdi bir tane görev yapacağım. Hatta Ahmet sen bana bir tane görev ver. Onu yapamazsam 450 bine kadar daha kasılacağım. Hadi. Rastgele işte bir tane görev ver. Kendin uydurduğun bir görev ver. Onu yapamazsam 450 milyon ya 450 bine kadar daha RC kasacağım sana. Hadi. Vereceksin mi? Humanlar sayılıyor mu? He? Human. Hatta onlar kolay. Başka bir görev ver işte. Birazcık zorla beni. Şu adamı keseyim bari. Canım sıkıldı. Canım sıkıldı diye ne yapıyoruz ya? Hadi hızlıca bir tane daha görev ver. Video pek fazla uzamasın. Hadi ver. Ama işte bir dakika içinde 11 tane upgrade member falan. Ve bir dakika içinde oyuncuları kes. Bir saniye. Hayır hayır hayır, kaç milyonluk adamı saldırıyorum. Hayır gel adam, gel sen bana. Aa, bu da Eto'ymuş. Allah, bir dakika dolmaz. Süre tutuyor. Süreyi koyamayacağım. Allah, nerede adam var? Nerede adam var? Upgrade member sayılır mı? Veya human. 11 saniye mi kaldı? Allah Allah. Rastgele şeylere saldırıyorum. Allah'ım. <laughs> Hayır sakın bana saldır. Bitti mi ya? Hadi ne tamam hadi 450 bine kadar kasılıyorum, şu kız beni öldürsün. Arkadaşlar 450 bin RC son. Adam çabuk çık adam. Adam çabuk çık. Adam çabuk çık adam adam adam. Adam adam mısın lan? Adam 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 seni şaplaklarım adam. Şah. Çık. Aa tırnağım.
Yok, kaybettim bence. Sence? Ya tamam hadi. Arkadaşlar biz 450 bin RC kasınca geri geleceğiz. Arkadaşlar arkadaşım camiye gidecek. 450 yaptım ben. İşte şimdi de videoyu sonlandıracağım. Gitmeden sonlandırayım dedim. Bunun 3. bölümünün gelmesini istiyorsanız like ve yorum yapmayı unutmayın. İsterseniz kendi hesabınızı da bana verip ben de sizin hesabı güçlendirebilirim. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.